Hepinize merhaba gençler gençler bugün beraber yeni monitörümüz geldi. Şöyle kaldım. Evet. Bugün yeni monitör alacağız. Ya aldık. <laughs> Alacağız dediğim. Ee, sebebiniyle birlikte bu videoda açıklayacağız. iki yıl önceki videoyu hatırlıyorsunuzdur. Şöyle kartlar kısmına da koyuyorum, git izleyebilirsiniz. iki yıl önce monitörü ve şeyi almıştık. Klavye almıştık. Şöyle görüyorsunuz, hemen şöyle çevirelim. Bakın böyle görüyorsunuz. Bu iki şeyi almıştık. Klavyelerle çalışan ama monitör kırıldı. Yani kırıldı dediğim Tağlar sayesinde. Yani bu videoyu izliyordur belki. O yüzden akıllı ol. Evet, şimdi şöyle göstermem gerekirse şöyle şöyle monitörü açıyoruz ve e, monitörün açıldı. Evet, şöyle yaklaştıralım. Böyle yaklaştıralım. Bu kısmı kırıldı. Ve bu kısmı daha da çok büyüdü. Yani böyle değil kırıldığında, yani bayağı kırıldı. Şöyle daha da yaklaştırılmıyor. Belki ben editte yaklaştırırım. Şöyle şey yapalım işte, bu yüzden şöyle hatta monitörü kapatalım, artık bir durum kalmadı. Artık bu monitörü kaldıracağız. Yani belki kullanırız, bilmiyorum. Yani ne yapacağımızı bilmiyoruz. Şöyle ben geri kendim alayım böyle. Evet. Bu yüzden işte yeni monitör aldık ve bu monitörü buradan kaldıracağız. Yeni monitörün kutu açılışını yapacağız. Hatta hızlıca açalım yani ama e, <laughs> makas. Evet, bu arada sesim iyi geliyor mu? Dur bilmiyorum. Mesela şu an iyi geliyordu. Şu an kötü geliyordu. Bu mikrofon yaklaşıp uzaklaştı konuşamıyorum.
Ya, ya, o,
Uzaklaştırıldığına göre olabilir ve ben şimdi bu monitörü açmak için tabii ki de bir makas getiriyorum. Hemen bekleyin. Evet, şimdi makas diyorum buna. Niye makas diyorum bilmiyorum. Bıçak aldım. Hemen şöyle aşağı doğru çekelim. Böyle açmakla başlayalım. Şöyle çekelim aşağı. Bunu şöyle batıralım. İnşallah monitörü bir şey olmaz yani. Burada batırdık ama hadi bakalım inşallah. Evet, buradan şimdi çıkarıyoruz. Hazır mısınız? Abicim biz böyle kaldık. Çıkmıyor yani bu. Sonunda çok uğraşlar sonucunda çıkarabildim. Şöyle açalım. Ve ne çıkıyor abi? Ekrana bak. Bu ekran inşallah şuraya sığar arkadaşlar. Sığmaya da bilir. Evet. Bunu hemen çıkaralım. Şöyle. Oh, ağırmış oğlum bu. Sığacak mı inşallah? Evet. Şimdi ben bunu arkaya koyayım. Diğer malzemeleri de oh, terledim ya. Evet, bir tane şu şöyle bir şey çıktı. Bu da yere koyucu herhalde, bilmiyorum. Yok, bu tripod gibi bir şey. Şunu arkaya koyayım. Evet, bir tane daha var. Evet, bir tane daha var. Bu yer için herhalde. Yani bir tane yer için düşmüş müydü o? Evet, bu da ayak kısmı. Bunları da bilmiyorum. Açarak öğreneceğiz. Evet, ilk baş yeri açalım. Şunu bir kaldırmamız lazım. Şöyle kaldıralım bunu. İlk baş şunu çekelim. Sonra bunu çekelim.
Şu makası şöyle alalım ve artık bunu çekebiliriz. Evet, her şeyle birlikte şöyle çekelim. Şöyle her şeyini bir dakika, alttan fişini çekmeyi unuttuk. Fişini de çekelim. Evet, artık çekebiliriz. Arkadaşlar bugün çok terledim. on bin, on iki bin adım attık arkadaşlar. Yani on iki bin size belki az gelebilir ama bilmiyorum artık. Az değildir bence. Evet. Şunu şöyle koyalım, dikkatli olarak. Düşerse sıkıntı. Yani düşmesin. Lan düşme. Sakin. Tamam. Sen orada sakince dur evlat. Ben de yeni monitörü takmakla başlayalım. Şöyle ayarlayalım. Hı, tamam. İlk baş ayağını koymakla başlayalım. Bu arada buradan orada gözüküyor mu bilmiyorum. Her şey gözüküyor, güzel. Bu da üst kısmı. Bu arada az sesim geliyorsa tekrardan kusura bakmayın. Onu editte arttırabiliriz. Bu büyük ihtimal şuraya girecek. Sonra burada buraya da monitör kısmını takacağız. Evet, bundan şöyle kalsın. Belasını verme. Düştü, kırılmadı. Sıkıntı yok. Tamam, kırılmadı. Şş, sessiz olun. Sessiz. Kimse görmedi, duymadı, bilmiyor.
Aynen aynen.
Kesin birileri gelecek diyecek ki lan kırdım mı lan diye. Evet, bu şarjı kırılmadı. Sakin olun. Sadece düştü. İki düşmeyle de kırılırsa bir daha da yapmayın böyle bir şey. Bunu da açalım. Bu da kablosu büyük ihtimal. Evet, kabloları da buraya kalsın. Evet, bunları da çıkaralım. Şuraya koyalım. Bu da kablo. Bu ne? Bu garanti garanti herhalde bunlar kullanım kılavuzları. Evet, bunlar vidalar falan var. Bunlar da böyle kalsın. Bunlar da garip grup şeyler. Evet, ilk baş şöyle koyalım. Evet. <laughs> Oh arkadaşlar ya. Bir vantilatör falan olsa çok iyi olurdu. Evde vantilatör var ama bizim odada yok. Evet. O zaman vantilatörlü odaya git diyorsanız siz gidin. Evet, şimdi bak ben bunu böyle taksam. He, durun. Şimdi şu kısmı çıkarmamız gerekiyor. Bunu nasıl çıkaracağız? Şöyle döndürerek mi? Bunu çıkarmamız <laughs> gerekiyormuş en başından beri. Şu, şunu çıkarmamız gerekiyormuş. Çıkaralım. En başından beri onu çıkarmamız mı gerekiyormuş ya? Vallahi billahi ben onu düştüm. Kaybolma lan, sakin, tamam. Bu lazım çünkü bize. Şöyle bir şey kendisi. Garip grup yapmışız zaten. Evet, şimdi artık koyabiliriz. Bunu şöyle bir koyalım. Hepsini eşit bir şekilde koymamız gerekiyormuş. Evet. Ama kurmamız için. Evet, tamam, kurduk. Şimdi büyük ihtimal bunu da tekrardan şöyle şu kısma ekleyeceğiz. Evet, doğru.
Ekleyelim, döndürelim bunu. Allah Allah, ters yapıyorum ben herhalde. İki türlü de ters oluyorsa düzün ne bunun? Ne tarafa döndürsem döndüreyim takılmıyor. Evet. Yaptık. Tamam. Güzel. Yapıldı. Şöyle bir zorlasak çıkar mı? Çıkmıyor. Güzel. Şöyle bir şekilde olmuş oluyor. Şunu da şöyle koyalım. Evet, sırada ne var? Hemen şöyle bir izleyelim. Evet, şimdi şu şey monitörü çıkarıp arkaya takmamız gerekiyor. Hemen şunu da oba açalım. Evet. Açtık, hemen arkaya koyalım. Ee, abicim bu buraya sığar mı çok bilmiyorum. Şöyle ön kısımdan da bakmak isterseniz. Kafam kadar. Oğlum kafamdan daha büyük monitör lan bu. Bakayım hemen sığar mı? Sığıyormuş. Tamam, okey, sığıyor. Hemen biz bunu şöyle tutalım. Bunu böyle tutuyoruz. Ekranda sileriz gerekirse. Yeter ki olsun şimdi. Bunu nasıl koyacağız buraya? Hemen bir Evet, bunun için tornavida gerekiyor herhalde. Evet ve ben tornavida almadım. O yüzden hemen bunu şöyle alsın gibi. Bunu. Tamam. Evet. Şöyle de bir bakarsanız dev kadar bir monitör. Tornavida da almam lazım. Bekleyin. İki tane tornavida aldım. Şimdi hangisiyle olacak bu? Şöyle bir test yapalım. Bir şu uyuyor mu? Uyuyor. Tamam. Bununla yapabiliriz. Şöyle koyalım. Bunlar böyle kalsın. Bu ekranı da geri alalım. Ulan dev gibi ekran aldık be. Oğlum eskiden bunlar bir televizyondu biliyor musunuz? Şimdi bir tane monitör oldu lan. Hayır de bu bundan daha büyük bir şey de vardı bu arada. Yani <laughs> çok... Ya bu devir nereye gidiyor arkadaşlar ya? Şimdi tekrardan şunu şöyle koyalım. Bu şekil. Sonra bunu böyle koymamız lazım. Hmm.
Arkadaşlar kırk beş saattir yapmaya çalışıyorum. Hala takamadım. Allah yarabbim. Bu ne bir zor. Bu nasıl bir zorluk ya. Allah'ım yarabbim. Evet. Şimdi bak, eşit kısımlara göre takmamız lazım şunları. Evet, bu arada bu videoya like atmayı, abone olmayı unutmazsanız sevinirim artık. Yani çok uğraştık. Kaç saattir yapmaya çalışıyoruz. Yani daha doğrusu ben çalışıyorum, kimse ne yardım etmiyor. Neyse, aslında benim de suçum, yardım açarsam aslında ederler ama ben kendim yapmak istiyorum arkadaş yani. Ama videoda inşallah çok uzun olmaz. Yani zaten keseceğim ben yapmaya çalıştığım kısımları. Bunu. Evet, sonunda artık taktım. Şöyle çıkıyor mu diye bir kontrol de etmemiz lazım. Şöyle dönüyor zaten, bunu görüyorsunuz. Çıkıyor mu diye bir kontrol de edelim şöyle. Bütün kuvvetini şöyle çekelim. Neyse, kırılmasın ama kırılmıyor. Yani çıkmıyor. Şöyle artık bunları da çekelim buradan. Artık monitörümüzü koyuyoruz şöyle. Bismillahirrahmanirrahim. Ve koyduk. Evet. Bunun boyu da küçülüp büyüyebiliyor. Şöyle bakın, küçültüp büyüye, büyütebiliyoruz. Bakın şöyle. Daha da büyüyemiyor. Bu kadar büyüyebiliyor en fazla. Bunu şöyle yukarı aşağı sağa sola şöyle döndürebiliyoruz. En yukarıdan şöyle döndürebiliriz. Böyle yamuk yumuk klavyede olmuş oluyor şöyle. Belki ekran şeyi kaydı falan da alırız. Yani ekran görüntüsü alırız. Video kapak fotoğrafı böyle olur. Yani şöyle, hatta bu ekran, bunu da artık kapatabiliriz. Başka bir şey kalmadı büyük ihtimal. Böyle <laughs> olabilir. Neyse, evet, artık şu monitörün kablolarını da kuralım. Şunu şöyle yapalım. Bunu böyle yapalım. Birazcık daha aşağı inelim şu anlık. Şöyle yapalım. Bunu şöyle biraz arkaya doğru ittirelim ve artık olmuş oluyor. Daha büyük ekran. Şöyle, şöyle tamam. Ee, yamuk değil inşallah. Şöyle yamuk böyle tamam. Evet ve artık kabloları çıkarmakla başlayabiliriz. Tabii ki de bunun şarjıdır, cartıdır, curtudur, bir sürü kablosu var. Mesela bu şarj kablosu büyük ihtimal. Evet, şarj kablosu. Bunun diğer ucu da burada mı? Burada büyük ihtimal. Yok, bu şey kablosu, bilgisayar bağlama. Bu ne hiç anlamıyorum. Bu ne mesela?
Aa. Lan. Lan bir dakika. Şunu arkasına çevir. Dur abi sen sakin ol. Bunu arka kısmına bu şöyle yapmak için miymiş? Allah Allah. Biz bunu koymayı unutmuşuz. Bunu hemen koymamız lazım. Yani ben bunu video dışında yapacağım. Hatta video dışında değil, hatta şimdi yap, yapsak daha iyi olur. Neyse da şimdi yapmayalım. Video dışında yapalım. Şu an çalışıyor büyük ihtimal. Bunu hemen şöyle koyalım. Unutmayalım. Yani çünkü düşme tehlikesi falan da olabilir yani şimdi. Hızlıca yapalım yani. Yani bunun diğer ucu burada büyük ihtimal. Evet, burada. Bunu açıyoruz. Ya pardon, burada. Bunun diğer ucu burada. Bunu şöyle açalım. Tabii ki de açılırsa abicim. Bunlar da böyle yapıyorlar. Bağlıyorlar. Sonra açıyoruz. Yani kolay açılıyor bunlar ama. Bakalım bu diğerlerinden. Neyse direkt elini açtım. Neyse. Evet. Şöyle koyalım. Bunu da buraya bağlayacağız. Şöyle koyduk. Yüksek elektrik falan diyor herhalde. Evet, bunu da şöyle çözmemiz lazım. Tabii ki de benim elim kuvvetli olduğum için, olduğu için şöyle çıkar. Direkt çekip çıkarabiliriz yani. Çekip çıkarabiliyoruz. Bunu da buraya koyalım. Ve şöyle arkadan kabloyu arkadan verelim. Çalıştı sonunda, yani açılma tuşu çıktı ve açılıyor. Evet. Büyük an açılıyor. Sonunda be. Şunu biraz daha küçültelim mi bilmiyorum. Evet, açıldığına göre artık ekrana bağlayabiliriz. Yanak no signal falan diyor abicim. Evet, şimdi H D M I kablosu olarak hangisi oluyor mesela, ben bir bunu bilgisayara takmayı deneyeyim. Hemen deneyelim. Evet ve hazırsanız açıyorum. üç. Nereden açılıyor lan, bir dakika. Açılma tuşunu bulmam lazım. Aha lan direkt kendisi açıldı. Bir dakika, ne oluyor? Gö-, yüzüm gözüm açıldı lan. Tamam, bunu biraz daha aşağı indirelim. Bunu ayarlarız. Evet, ne oluyor bir dakika. Hemen bunu bir ayarlamam lazım. Evet, bu, bu ekranı genişlet diyelim ve değişiklikle koru diyelim ve voila. Güzel. Evet, şu anlık iki ekranı da görüyorsunuz. Yani şöyle bakın. Üf, bu ne oğlum? Büsbüyük ekran lan. Ulan bu ne lan? <laughs> Ulan. Bir de bunu şöyle falan da çevirebiliyoruz ama yere çarpıyor. Şu anlık yapmıyorum bunu. Ha, buradan değiştirilebiliyor mu ayarları falan bilmiyorum. Ve bayağı açık ekran. Bayağı bayağı iyi ekran. Şöyle ayarları ben tekrar açayım.
Evet, bu ekranı ana ekran yapalım. Bu arada şöyle bir arkasına da bakmak gerekirse arkası parlıyor. Yani görebiliyor musunuz bilmiyorum ama şu anlık arkası şey oluyor ve üç tuşu buradaymış. Şöyle sistem kısmından şey yapabilirsiniz diyor. Aa, şimdi menü tuşundan değil ya. Menüye tıklayalım. Heh, evet. Burada ayarlı bence. Mesela buradan color'ları, molor'ları falan ayarlayabiliyoruz. Buna ben YouTube'dan bakarım nasıl olduğunu falan bakarız. Yani ben buna göre ayarlayacağım bu şeyleri. Şöyle sesler, mute off falan. Evet. Büyük büyük bir ekran. Hatta ben bu ekranda bir video açmak istiyorum. Şöyle. Evet. Bunu tam ekran yapalım. Üf, ne oluyor? Ne oluyor? Bir dakika. Rastgele bir video, hatta benim videomu açayım. Abi ne oluyor? Aha. Böyle bir şey yok. Bu arada babam aldı. Babam buradan da teşekkür ediyorum. Büyük büyük ekran oğlum. Bu nasıl bir ekran? Abi. Bir de sığdığına da çok şaşırıyorum. Sığmasına da çok şaşırıyorum. Ekran yenileme hızı falan da iyi. Oğlum bu ne lan? Oha. Abi bak mesela bunu buraya bir alıyorum. Bayağı kaliteli oluyor. Yani kaliteyi de anlayabilirsiniz. Yani ekran kalitesi de bayağı iyi ve dondu tabii ki de, internet çok da iyi değil mi? O da arkada bir ton işlem mi yapıyor? Ne yapıyorsun? Bu arada bu da yetmiyor. Bilgisayara bir terabaytlık S S D de taktık. O yüzden bir sürü video, bir sürü oyun yükledim. Yükleyeceğim yani yakın zamanda. Bir sürü oyun videoda yaz boyunca devam edecek, gelecek. Ve e, bu video şu an dört gün önce yayınlanmış bu arada Dead by Daylight videosu. Normalde bugün e, Brawl Stars videosu yayınlanacaktı ama editleyebilirsem artık akşam yayınlayabilirim. Yani edit falan da merak ediyorum nasıl olacağını. Hemen bir edit kısmına da bakmak istiyorum. Birazcık yavaş yükleniyor. Evet, bayağı bayağı büyük abi, bu ne ya? Şunu Premiere Pro'yu açalım bir, merak ediyorum nasıl olacak. Bu ekranı da ayarlayacağım bu arada, böyle dağınık olmayacak, buraya ayarlayacağım. Sıkıntı yok. Bu arada kırk dokuz dakikalık bir video olmuş, elli dakika. Sunset Motel videosunun bu kadar bu kadar şey olmuştu. Ali'yi aldım videosu. Bu arada o videoda yayınlanmıştır. Kartlar kısmına onu da koyuyorum, onu da izleyebilirsiniz. Evet, yani şu an yüklenmiyor. Büyük ihtimal e, bilgisayar yeniden başlatsam daha iyi olur. Bu niye buraya geldi onu da anlamış değilim. Evet, baya baya iyi abi, bu ne? Ben buradan bir şuraya mesela bunu atsam. Burada bir sürü şey var. Yani bayağı iyi ya. Evet, ben bunu ayarlayacağım. Şunu şimdilik bir silelim. Tabii ki de klavyeyi de şöyle koyalım. Yani masada bayağı bir yer de açıldı sanki. Şöyle bir baksak. Abi bayağı iyi ya. Şunu ben kapatıyorum ve bu videoyu da burada bitiriyorum. Evet, şunları ayarlayacağız zaten. Bunları şöyle koyalım. Bayağı bir videoda gelecek, bir terabayta çıkardık. Bir de bayağı büyük bir ekran da var. Tabii sizde artık nasıl gözükecek bilmiyorum ama ben çok mutluyum şu anlık. Yani aşağıda hayırlı olsun yorumlarını alırım. Sizlere de inşallah böyle bir şeyler nasip olur, yani böyle şeyler. Böyle ekranlar nasip olur, bu arada şey olmasın. Bu eski ekranda yani monitörü ne yapacağımızı bilmiyorum. Bakacağız.
Göreceğiz. Böyle bir videoydu. İzlediğiniz için, izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Ve e, Monster'ın aryound serisini aldık. Sponsor değil zaten, ben sponsorluk almıyorum. Bu kanalda şu an sponsorluk yasak. Yani yasak dediğim küçük kanallarda çok sponsorluk zaten verilmez. Ben sadece aldığım aldığım ürünü şey yapmak istiyorum. Belki siz de alırsınız diye. Yani severseniz alırsanız güzel olur. Zaten araştırarak bulabilirsiniz siz de. Bu videoya like atıp abone olmazsanız sevinirim. En az yedi like, en fazla da yani yüz like bekliyorum. <laughs> En az yedi like bekliyorum. Abone olursanız da çok sevinirim. Artık büyük, çok iyi videolarla tam gaz devam edeceğiz. İnşallah bir yerlere gitmezsek, bir başımıza bir iş gelmezse ve e, bilgisayarın başına da bir iş gelmezse videolar tam gaz devam edecek. Görüşmek üzere. Hoşça kalın. Ne diyormuşuz? Bye bye.